Herkese merhabalar. Bugün Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde bulunan Mogan Parkı'ndayız. Burası gerçekten eşsiz tarihi ve birbirinden güzel hayvanları ve görsel şölenleriyle çok güzel bir yer. Bugün sizler için burayı gezeceğiz, göreceğiz. Hazırsanız Şevval ile Gezelim Görelim programı başlıyor. Herkese tekrardan merhabalar. Mogan Gölü Ankara'nın 20 kilometre güneyinde Eymir Gölü ve Eymir Gölü'nün de dahil olduğu bir havzada yer almaktadır. Burası yaz aylarında Ankaralıların çok sıkça tercih ettiği bir yerdir. Biraz daha şehir hayatından uzak, kafa dinlemek için manzarasıyla, bir sürü etkinlikleriyle gerçekten sıkça tercih edilen bir yerdir. İsterseniz hep beraber Mogan Gölü'nü bir gezelim. Halk arasında anlatıla gelen bir efsaneye göre eski zamanlarda gölün yakınlarında bir köyde yaşayan Monza ve Gane isimli iki genç birbirine aşık olur. Fakat ailelerinin şiddetle bu birlikteliğe karşı çıkması üzerine kavuşmak ümidini kaybeden gençlerden her biri gölün farklı yakınlarında bulunan iki tepeye kaçar. Gece gündüz hiç durmadan ve göz pınarları kuruyana kadar ağlayan aşıkların gözyaşları zamanla birike birike bu gölü oluşturur. Ve halk da bu göle Monza ve Gane'in baş harflerinden oluşan Mogan yakıştırmasını yapar. O günden beri gölün bu isimle anıldığı rivayet edilir.
Evet, şu anda Mogan Gölü'nde piknik yapılan alandayız. Burada insanlar piknik yapıyorlar. Göl manzarasına karşı ve şu anda burada bir deniz feneri var. Birazdan sizinle beraber deniz fenerine çıkacağız. Hazırsanız deniz fenerine gidelim. Mogan Gölü'nde bilmeniz gereken bazı şeyler de var tabii ki. Öncelikle burada tam 226 tane balık türü yaşıyor. Ve şöyle bir sevgi adası var. Sevgi çiçeği diye bilinen Ankara'nın sadece Gölbaşı ilçesinde yetişen bir çiçek. Şimdi sizinle beraber hem Sevgi Adası'na gireceğiz hem de deniz fenerine çıkacağız. Hadi gidelim. Mogan Gölü gerçekten böyle kafanız ağrıdığında Ankara'nın o kalabalığından uzaklaşıp gelip kafa dinleyebileceğiniz bir yer. Burada mangal yakabilirsiniz, ailenizle gelip akşamları çay içebilirsiniz. Çocuklarınız için gerçekten çok büyük bir yeşillik alan var. Burada oyun oynayabilirler, kafeteryada kahve içebilirsiniz, tenis oynayabilirsiniz. Hatta ve hatta göle binip gölün içinde bisiklete bile binebilirsiniz. <laughs> Şu anda deniz fenerinin yanındayız. Bu deniz feneri Mogan Gölü'nün tam ortasında ve geceleri burayı aydınlatıyor. Şimdi sizinle beraber deniz fenerine çıkacağız. Hadi gelin gidelim. Evet, şu anda Fener Kulesi'nin önündeyiz ve Mogan Gölü manzarasını buradan görelim. Evet, şu anda da göl başında bulunan bir yere geldik. Burası Ankara Üniversitesi'ne çok yakın. Genelde öğrencilerin tercih ettiği, böyle sahil yolu gibi kafelerin bulunduğu bir yer. Burası da gerçekten eşsiz manzarasıyla insanın içini açıyor. Hadi gelin biraz da buranın manzarasını görelim.
Şevval ile Gezelim Görelim programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.